Tarihin izlerini taşıyan şehir. Medeniyetlerin gizemini saklayan şehir. Canlanan, gelişen ve değişen şehir. Şırnak. Nuh tufanı öncesine dayanan köklü bir geçmiş. Tarihin izlerini taşıyan şehir. Rivayet odur ki Nuh'un gemisi Şırnak ili sınırları içinde kalan Cudi Dağı'nın tepesindedir. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun ortasında bir kent. Siirt, Mardin, Van ve Hakkari'nin çevrelediği şehir, Irak ve Suriye'nin de sınır komşusudur. 6 ilçe, 13 kasaba, 231 köyü bulunmaktadır. Beytuşşebap, Cizre, İdil, Güçlükonak, Silopi ve Uludere. Her biri milattan önce 2000'lere dayanan uygarlıkların mirasını taşıyan ilçelerdir. Karma bir nüfusa sahip ilde kilometre kareye 45 kişi düşüyor. Ağır iklim koşulları ve dağlık arazi dağınık bir yerleşime sebep olmuş. 1990'lı yıllarda yaşanan terör olaylarıyla da yöre halkı küçük yerleşim birimlerini terk etmek zorunda kalmış. Ancak ilde yapılan iyileştirme çalışmaları ve ülkenin genel politikası çerçevesinde şehre hızlı bir geri dönüş başlamış. Nüfus artış oranının binde 30'ları bulduğu Şırnak'ta doğan her 1000 bebekten 47'si bir yaşını doldurmadan ölüyor. Eğitim konusunda da Türkiye ortalamasının gerisinde kalan Şırnak, son yıllarda yapılan gayretli çalışmalarla daha eğitimli nüfusa doğru gidiyor. Her alanda gelişen, değişen ve canlanan yapısıyla Şırnak yeni bir kimliğe bürünüyor. Yürütülen kampanya ve projelerle gerek eğitim, gerek sağlık, gerek tarım ve gerekse kültürel anlamda kent yeni bir dünyayla tanışıyor. Yöre halkının temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Madencilik ve taşımacılık da birçok ailenin geçimini sağlayan sektörlerdir. Şırnak ayrıca sınır ticaretinin getirdiği iş olanaklarından da faydalanıyor. Ancak özellikle komşumuz Irak'ta yaşanan iç savaş sebebiyle sınır ticareti istenilen seviyede değildir. Turizm ise keşfedilmeyi bekleyen potansiyel bir geçim kaynağı Şırnak için. Binlerce yıllık geçmişiyle yerleşim birimleri doğrusu görülmeye değer. Bu tarihi yapıların her biri ayrı bir güzelliği, ayrı bir ruhu içinde saklar. Sözün özü Şırnak, medresesi, köprüsü, türbesi, kilisesi, camisi ve surlarıyla medeniyetlerin gizemli şehri.
Şırnak'ta M.Ö. 4000 yıllarına dayanan Guti İmparatorluğu döneminden kalma pek çok eser görmek mümkün. Bunlardan Kasrik Köprüsü ve Şırnak iline bağlı Kasrik beldesindeki kaya kabartmaları, Cizre Kalesi ve surları en dikkat çekici olanlarıdır. Cizre Kalesi şehrin kuzeyinde Dicle Nehri kıyısındadır. Cizre surları, Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'nda durduğunu ispat etmek üzere gemi şeklinde yaptırılır. Siyah bazalt taştan yapılan surların üzerine İslam döneminde Kur'an-ı Kerim'in tamamı yazdırılmıştır. Surlar üzerinde çok sayıda burç bulunur. Berek Burcu aralarındaki en görkemli olanıdır. Cizre Sarayburnu Kapısı ise üzerinde aslan figürleri ve kitabenin bulunması nedeniyle Aslanlı Kapı olarak da anılır. Hamidiye Kışlası içerisinde yer alan kapı, M.Ö. 220'lerde Sasani hükümdarı Erdeşir Babekan döneminde yaptırılır. 639 yılında kiliseden dönüştürülen Ulu Cami ise çeşitli dönemlerde onarım geçirir. Caminin demir kapısındaki tokmaklar Cizre ejderleri olarak anılır ve oymacılık sanatının dünyaca meşhur en önemli şaheseridir. 1983'te İstanbul Türk İslam Eserleri Müzesi'nde muhafaza altına alınan kapının üzerinde gümüş motifler, bakır şekiller ve kufi yazılar yer alır. Dünyanın en eski türbelerinden biri olan Hazreti Nuh Türbesi, rivayete göre Nuh tufanıyla Cizre'ye yerleşen ve daha sonra da Dağkapı mahallesine gömülen Nuh peygamberin yattığı yerdir. Burası daha sonra Havra'ya, kiliseye ve 639 yılında da camiye çevrilir. Akabin Köprüsü'nün tarihi de 1150'li yıllara dayanır. İki tepe arasında bulunması nedeniyle Arap döneminde Akabin adını alan köprü, zamanında aslan ve oğlak figürleriyle bezenmiş ancak bugün izler kaybolmuştur. 1437'de Cizre beylerinden Emir Abdullah tarafından yaptırılan Abdaliye Medresesi, Cizre'nin en değerli yapılarından biridir. Medresenin içinde dünya edebiyatının klasikleri arasına giren Mem-u Zin eserinin kahramanları Mem, Zin ve Bekir'in türbesinin yanı sıra mescit, dershane, yemekhane, öğretmen ve öğrenci lojmanları da bulunur. Şeyh Ahmet el-Cezeri Türbesi de dünyada eşi benzeri bulunmayan tavan ve döşemelere sahiptir. Mutasavvıf, muhaddis, şair ve yazar olan Şeyh Ahmet el-Cezeri'nin türbesi hiç demir kullanılmadan düz kubbeli bir tavandan yapılmıştır.
15. yüzyılda Cizre Beyliği döneminde yaptırılan Kırmızı Medrese, Cizre'ye özgü kırmızı tuğlalardan örülmüştür. Mihrabı beyaz taştan oluşan medrese, dershaneler, yemekhane ve öğretmen lojmanları ve çok güzel motiflerle süslenmiş profesör ve baş müderris odasından oluşur. Şırnak'ta bulunan kiliselerde görmeye değer. İdil ilçesindeki Süryani kiliseleridir. Meryem Ana Kilisesi, Başak Köyü'nde Maraday Kilisesi, Süryani köyü olan Öğündük'teki Gabriel ya da Moryahanna kiliseleri başlıca ibadet yerleridir. Kültür harmonisi, canlanan ekonomisi, değişen yapısıyla Şırnak, ülkemizin yatırım bekleyen gelişme yolundaki kentlerinden biri. Daha fazla eğitim, daha fazla tanıtım ve daha fazla üretim için atılacak adımların başlama noktası. Farklı kültür, din, dil ve inanca sahip insanların binlerce yıldır bir arada yaşadığı bu coğrafya şimdi keşfedilmeyi bekliyor.